Birinci soruda açıları bulalım. Bu açı 50 derece. DC ile AB paralelmiş. O zaman Z harfinden burası da 50 derece. 50, 70 şurası 60 derecedir. Üstteki üçgende en büyük açı 70'in karşısı Y en büyüktür. Y en büyük. Sonra 60'ın karşısı K. Sonra 50'nin karşısı D. Alttaki üçgende 70'in karşısı X en büyüktür. Sonra 60'ın karşısı Y. Sonra 50'nin karşısı Z. Şimdi kıyaslayarak şunun öncülleri bulalım arkadaşlar. X'imiz Y'den de büyük olduğu için şuraya X yazabilirim. T ile X arasındaki hikaye X en büyük olduğu için şunun içi eksi çıkacak. O yüzden ne yapıyorduk eksi durumlarında? Eksi ile çarparak eksi T artı X. Y ile T, Y büyük olduğu için normal çıkacak. Y eksi T. Bir tane daha dışlarında mutlak değer var bunların arkadaşlar. Ne oldu burası? X artı Y eksi 2T oldu. Burada X artı Y'nin durumu ya bununla bu eşit çıkmıyor arkadaşlar. Bu doğru değil. Yani sonuç X eksi Y çıkmış. İkinciye bakalım. X, Z arasındaki X daha büyük olduğu için bu normal çıkacak. Burada Z ile Y. Z küçük olduğu için bu eksi Z artı Y diye çıkacak. Y zaten pozitif bir sayı olduğu için normal çıkacak. Şurada bir tane daha eksi var. Eksiyi dağıtırsak ne olur arkadaşlar? Buradan Z'ler gider. Eksi Y olduğu için bunlar da gider. Cevabımız X kalır. Bu doğru. X eksi Y. X daha büyük olduğu için normal çıkar. K eksi Y. K'mız küçük olduğu için eksi K artı Y diye çıkar. Şu eksi Y ile artı Y gitti. Bir mutlak daha var dışında. Ne oldu onu yazalım. X eksi K. X eksi K. X daha büyük olduğu için normal çıkar bu. Bu da doğru arkadaşlar. O zaman cevabımız 2 ile 3'tür diyoruz. İkinci soruda ABC üçgeni C köşesinden katlanarak A üzerine gelebiliyormuş. Buna göre şekli biraz büyütelim.
Arkadaşlar C köşesi kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. A, B köşesi 50 dereceymiş. Buraya katlanırsa şu uzunluk şu uzunlukla aynı olur. Şurası şununla olur. Burası 90, 90 olur katlandığı için. 30 da buraya gelir. 30'ları toplayınca şurası 60 derece çıkar. 50, 60. Burası da 70 olur. Açıları buldum. Şimdi kıyaslayalım. AB, AD. Bakın AB uzunluğu ve AD uzunluğu ve EC uzunluğu. EC uzunluğu zaten AE'ye geldiği için şunu AE gibi değerlendirebiliriz. AE ile AB arasında, bakın AE uzunluğu ile burayı ile AB arasında açılarına bakacak olursak AE'ye 50 bakıyor. 50 derece. AB'ye 60 derece bakıyor. Hangisi büyüktür? O zaman 60 daha büyük değil mi? AB uzunluğu büyüktür AE'den. Şimdi AE uzunluğu da AD uzunluğundan büyüktür. Neden? Şu 90'ın karşısı olduğu için. Yani AED AD'den büyüktür. Şimdi buna göre AE'nin yerine ne yazabiliriz şimdi? EC'yi yazabiliriz. Bu eşitti bunlar çünkü. Yani sıralamamız ne oldu şu anda? AD küçük, EC küçük, AB şeklinde o. Hangi şıkta var? AD, EC, AB Bursa'da var arkadaşlar. Üçüncü soruda Ali ile Akın 90 santimlik iki direk ayırıp kalan parçalarla üçgen oluşturacaklarmış. 90 santimlik bir bundan oluşur, bu da bundan oluşur. O zaman bunun 90'ını kesersek ne kalır arkadaşlar? 30 kalır. Bunun 90'ını kesersek 40 kalır. Şundan 90, yani buradan kalan parçalar neler? 60, 30 ve 40. Alttakine bakalım Akın'ın çubuklarına. 90 ise şuradan ne kalır? Bir 10 kalır. Buradan 90 ise 20 kalır. O zaman Akın'ın çubukları 70, 10 ve 20'dir. Ne diyor soruda? Bu çubuklarla üçgen oluşturacaklarmış. Bakalım Ali'ninkiler oluşuyor mu? Şu ifadeden. En büyüğü ortaya alıyorduk. En büyüğü ortaya alırsam diğer 30 ile 40'ı toplayıp buraya yapıyorum. 40'tan 30'u çıkartıyorum. Bu eşitsizlik temiz mi? Temiz. O zaman Ali oluşturabilir.
Akına bakalım. En büyüğü 70. 70'i ortaya alıyorum. 10 ile 20'yi topluyorum. 30. Çıkartıyorum 20'den 10. Bu doğru mu? Bu yanlış arkadaşlar. O yüzden sadece Ali oluşturabilir. Hangisi doğrudur? Ali oluşturabilir. Dördüncü soruda arkadaşlar AC AD'den küçükmüş. Bu tür sorulardaki taktiğimiz neydi? Olsaydı taktiği. Yani AC ile AD birbirine eşit olsaydı. Ne olurdu açılarımız? 40'a 40 olurdu. Ama öyle değil. Gerçeği ne? AD daha büyük. Yani şu AD uzunluğu şurası büyük. Bunun karşısındaki açı da büyüyecek. O zaman betamız ne olacak otomatikman? 40'tan büyük bir şey olacak. Bu üçüncü öncülümüz doğruymuş. Şimdi diğerlerine bakalım. Şunları silelim. Şimdi D açısı 40'tan küçük. 40 olsaydı. Şunlar da birbirine büyük diyor ama eşit olsaydılar bu açılar ne olurdu arkadaşlar? 20, 20 olurdu. Burada büyük açı büyük kenar BD. O zaman BD'nin karşısı bu 20'den büyüyecek. O zaman şu teta açısı da 20'den otomatikman küçülecek. Yani 20'den küçük açılardan oluşacak bu. 20'den küçük olacaksa birinci öncülümüz yanlış, büyük diyor. Bunlar gitti. Şimdi şunları silelim arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Şurası 40'tan büyük olacak. Diyelim ki 42 olsun. O zaman bu açı ne olur? 38. Alfa ile teta'nın toplamı da 38 edecek. BD de büyük olacaksa burasını 37 versem, örneğin buraya da 1 versem, böyle bir üçgen oluşur. Şimdi diyor ki ikinci öncülde beta. Betamızı ne seçtik? 42 seçtik. Büyük olacak diyor 2 alfadan, 2a'dan. A'mız da 37 idi, 74 oldu. Bakın bu yanlış çıktı. Yani her zaman doğru değil. O zaman yalnız 3 cevabıdır diyoruz arkadaşlar.